Tabii geçen hafta kazandığımız bir 3 puan hem de oyun, futbol, kendi kimliğimize kavuşma aslında bizi gelecek haftalar için çok fazla umutlandırdı. Bu bizim için güzel. Genç bir takımız. Sahada doğruları yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki zaman zaman bunu sonuca yansıtamadığımız oluyor. Zor birlikteyiz. Özellikle son haftalara girildiğinde de ligin zorluk derecesi daha da arttı. İşte düşme potası, zirveye oynayanlar, arada kalanlar, ilk altıyı kovalayanlar. Biz de tabii ki Antep Belediye'nin durumu belli. Biz de yukarıya tutunmak istiyoruz. Böyle bir maça çıkacağız. Çok deneyimli ayaklara sahip. Her ne kadar puan anlamında aşağıda görünseler de usta oyuncuları var. Bunun bilincindeyiz. Biz de iyi hazırlanıyoruz maça. Bizim için kendi sahamızda 3 puanla ayrılmamız gereken bir maç. Tüm hazırlıklarımızı bu yönde yapıyoruz. Ya lig çok enteresan. 2-3 hafta kazanıp bir anda kendini yukarıda bulabiliyorsun veyahut da 2-3 hafta kaybedip aşağıda olabiliyorsun. Hafta hafta bakmak gerekiyor. Şimdi böyle bir maça çıkıyoruz. Eğer geçen hafta kazandık, bunun anlamı olması için bunu da kazandığımızda bir anda 36 puan ulaşacağız. Bir daha içeride maçımız var. Yukarıya tutunabiliriz tabii ki ama istikrarlı olmak gerekiyor. Bir seri yakalamak gerekiyor. Biz de amacımız öncelikle bu önümüzdeki Antep Belediye maçından galip ayrılmak. Şimdi genç oyuncularımız aşağı yukarı 2-3 senedir bizimle beraberler. Zaman zaman oynuyorlar, kadromuzda bulunuyorlar. Tabii fırsat verildiğinde ligin söyledim zor olduğunu. Ama son haftalarda onların da takıma katkıları var. Baktığınızda bireysel anlamda katkıları var, takım oyununa katkıları var. Hepsi bir özgüven oluşmaya başladı. Bu bizi mutlu ediyor. Yani birçoğunun performansı arttı. Son haftalarda da bu performansını daha da üzerine koyarak hem takıma katkı sağlayacaklardır hem de bireysel anlamda kendilerini de geliştireceklerini düşünüyorum.
Okan. Okan.